He's gonna do it. Randy Orton.
Selam millet, ben Ahmet, bugün selam arkadaşlar. Survival Games oynuyoruz arkadaşlar ve Survival Games hoş geldiniz yanımıza. Üniversite oyunlar arkadaşlar. Evet.
Merhabalar.
Ben yalnız üniversite oyunda var dedim. Mert the Gamer yok dedim.
<laughs> Ne Mert the Gamer'la alakalı lan? O kim oğlum?
O bak böyle giriyor videosuna. Merhaba arkadaşlar, ben Mert Gamer ve bugün o videosuna böyle giriyor yalnız. Gördün mü?
Neredesin Ahmet?
Bir yere doğru gidiyorum. Sen ölme ve hayatta kal.
Oğlum arkamda adam var.
Fatma Gül'ün suçu ne abi?
O benim Ahmet benim. <laughs> Tamam dur.
Ha, sen misin?
Benim sakin.
Öldürüyordum harbi Allah. Gel gel, sana kılıç var, gel. Al, adamlar geliyor.
At lan. Ha tamam.
Attım ya oraya.
Yürü yürü. Bu arada arkadaşlar artı bir 300 like bekliyorum.
Oo.
Benim şerefime.
Arkadaşlar like atarsanız videoların devamı gelir.
Allah kahretmesin, adam geldi sandım arkama. Adam Ahmet adam var önünde.
Tabi lan.
İndi aşağı bak, aşağı indi.
Hani?
Şurada adam yok mu? Baksana isme.
Aynen aynen. Gel, sen parkur yapabilir misin?
Hayır.
Ha, uç musun abi? Şaka yaptım ya.
Yürü. Yürü.
Bak buradaki lavı görüyor musun? Ya benim lan!
Orayı bipliyorsun.
Tamam gel, şurada adam var. Oo gel gel, bu adamın güzel seti var. Gel gel bak, bu adamı senin için öldüreceğim.
Peşindeyim, yürü yürü. Ahmet.
Aa düştüm. Kaç. Aa bu sen misin?
Öldüm gerizekalı.
<laughs>
Ya Ahmet ama yeter, ama harbi yeter.
Bekle dur bekle, devam edeceğim abi, çıkartacağım videoyu. <laughs> Aa bu adam daha yeni ölmemiş miydi?
Mal. Kaç kişi kaldı?
15 kişi kaldı abi. Bekle, video çıkacak. En yakın zamanda çıkartacağım abi videoyu. Görüyor musun nasıl ekledi adam benden?
Kestim mi?
Evet.
Helal.
Gurur duyman lazım. Çünkü ben bir jittercıyım abi.
Dur bakayım bir seni izleyeyim.
Beni izlemen lazım lan tabi. Beni izlemeyen hayatının hatasını yapar. Baba adam yakmaya çalışıyor. Ulan ne gerizekalı adammışsın sen be.
Arkandaki ok atıyor ha, arkandaki.
Atsın. Şunu öldüreyim de. Şunun taş kılıcını da alayım.
Geldi.
Görüyor musun abi nasıl öldürdüm?
Vur la.
Wow! Yer kalmadı lan artık item alacak.
Soldan geliyor.
Hani? Herkesi ben kestim ha.
Biliyorum la, izliyorum.
Yani senin ölümün beni hiç sarsmadı, anlatabildim mi?
Beni bile öldürdün anasını satayım.
<laughs> Ölüyorum lan şimdi de.
Yürü alırsın yürü.
Ulan ölürsem var ya hayata
Bu nasıl bir ok atma tarzı lan?
bok gibi ok atıyorum değil mi? Ulan ne amacın ne senin, amacın ne? Lan ölüyorum! Hah.
Diamond al, arkanda diamond var. Tamam deathmatch oğlum, video çıktı.
<coughs>
Diamond alsana arkandaki.
Almaya çalışıyorum şu anda. Mal diamond alıp da ne yapacağım?
Yok mu şeyi?
Yok.
Adam geldi arkandan.
Al siktir. Sen ne kandırıyorsun lan milleti?
Arkanda işte gerizekalı.
Dur bu ölsün abi, bu ölmeyi hak ediyor. O siktir ölü. Az kalbim varmış lan benim. Siktir git. Siktir git. Ha siktir, Katniss atacak. Katniss atacak. Katniss atacak abi.
20 saniye var, dayan. Geldi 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 geldi.
O öldürdüm iki kalp. GG.
Helal lan.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Başka Minecraft Survival Games'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve Onur abinin kanal linkine şu anda ekrana çıkan linkte abone olabilirsiniz. Bye bye. Bir şey de.
Bay bay.